Cool. Let's go.
Yani şimdi biz bu run'ın elosunu mu kendi elosunu mu tahmin edeceğiz? Kendi elosu bence Immo diyeceğim.
İmo ya.
Aynen.
İmo vardır. Oynadığı Elo da. Oynadığı Elo'yu o zaman düşünelim istersen. Bir gümüş havası var.
Ben de bronz diyecektim. Yücelik.
Yücelik bir attı. Yeni sezon ilk maçları. Hayatta inanmam.
Yemedik kanka.
Evet.
14 saniye.
14 saniyelik bir clap. Clap. Klip.
Krep. Krep.
Jett ultisi var. Claw severim.
Krep sever misin? Tatlı tuzlu.
İkisini de severim.
Ben tatlıcıyım ya. Oy. Arkaya güzel döndü. Bu kadar.
Diamond.
Ben random sallayacağım. Plat diyorum.
Ben ne dersem bir altını ya da üstünü söylüyor ya.
Tamam, farklı bir şey diyeyim. Yücelik. <laughs> Her türlü sen kazanmışsın zaten. <laughs>
Neden Diamond?
Neden Diamond harbiden? Götünden uydurdun.
Uydurmadım bak, neden biliyor musun?
Ha.
Çünkü direkt böyle 2-3 tane vurmuş klip atmış. Yücelik üstü olmayacağını oradan anladım.
Yücelik olsa bela mı atardı?
Ama güzel çevirmiş. Hani aim'i iyi yani.
Evet.
Bak şu dönüşler mesela şey diyor. Yani ben yücelik değilim ama olmaya yakınım.
O da doğru.
Diamond yani.
<laughs> Aha.
Helal. Aman iyi oynuyor, ne rankın ne lan?
Aha. Bu da elmas. Ben bu sefer söyledim.
Helal. Aman iyi oynuyor, ne rankın ne lan?
Yücelik.
Ben ne dersem üstünü ve altını söylüyor.
<laughs> Tam aynı anda söyleyeceğiz bundan sonra.
<laughs> Tamam.
Hop.
Let's go. 1-1. Elo biraz düşük bence.
Fade ultisi geldi arkaya.
Komplara bakıyorum. Breach, Yoru, ISO. Diğer adamları göremedim ama fena değil komplar bu arada. Yani iki initiator oynuyorlar kendi takımları. Smoke hold diyor. Flashları yok. Güzel. Bu arada sesi duymuyorum. Spike'ı kurmuş ha. Okey, tamam. Tap verince şey yaptı herhalde. Smoke atacak mı atmayacak mı? Bir kararsızlık. O. Yoru oldu olduğunu biliyor. Bilo biraz düşük.
Ben hazırım. Analizledim. Analizlerime güveniyorum.
Ben de hazırım 3 deyince. 1, 2, 3 gold.
Gold.
<laughs> Oo, bronz mu?
Bronz mu? Oğlum bronz için iyi lan.
Evet, bronz için iyi. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Dostlar, videoya çok ufak bir ara veriyorum. Sizlere Gigabyte 4060 ekran kartından ve Intel'in i5 14400F işlemcisinden bahsedeceğim. 4060 ekran kartında WindForce soğutma teknolojisi bulunuyor. İko, peki nedir bu
I wonder if they have any parts I can salvage. Implants. I need those.
Here. My ult's not ready. Many enemies B. Blocking sight. What?
Oğlum ne yapıyorsun?
Party's over.
Spike planted.
Someone's B.
One enemy remaining. Last player standing.
Oh, was that important?
That was good. Another round, yes?
Gonna burn you up, Phoenix.
Niye hepiniz sniper aldınız?
Ya bak seni ben.
One enemy remaining.
Ben çok iyi olduğum için aldım.
These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense.
Anyone need something?
I'm out of here.
Çok ayıp Emir. Biz senin takımınız böyle olmaz.
Özür dilerim.
Kırıldım.
Öldüreceğin şey yapma lan.
Ooh. Gun here.
My ult's ready. Here we go. Bunch of guys B.
Spike down B.
Enemy kill. My ult's ready.
One enemy remaining.
Blocking sight. Gotta go.
Flawless.
I'm out of here.
Last round in the half.
No point saving. Buy it all.
Helal takım.
Maybe they're pacifists. What's this? Your fault. Get out of my way!
Spike planted.
I'm too far.
Someone's A.
One less. I don't think so.
One enemy remaining. Last player standing.
Emir abi.
Switching sides.
Efendim abiciğim.
En sevdiğin vandal ne?
Ingat ka.
Asil.
Don't get stabbed. Bad way to go.
Atayım mı?
Bende var Asil ya.
Bende ne var Asil?
Çok iyi. Ben sana atayım mı?
Yok istemiyorum abi, sağ ol.
Reloading.
Her yere her gördüğüm vandal aldım, o yüzden sordum. Merak ettim.
Denedim öyle, değiştirdim ya, değişiklik olsun diye.
Reloading.
Teleport's broken. Reloading.
Burada bekle, arkada bekle.
Reloading.
İşe yarar.
Reloading.
Someone's B.
My camera is destroyed.
Oğlum bloklama.
Reloading.
Reloading.
Oops.
Kanka haydi B'ye gidelim.
Ya Cypher.
A A'ya gidelim. Haydi.
Bye. Spike planted.
Ah, my eyes are down.
One enemy remaining.
Salsanıza. Ne?
Ha, duydun.
Helal be Emir.
Yapıyorsunuz spor Emir.
Babam babam.
Match point.
Jett wins again. I'm shocked. Reloading.
Ha, tebrik ettik lan.
Here.
Teşekkür
Ne abi?
Teşekkür et oğlum, tebrik ettik.
Teşekkür ederim abi.
Ver bakayım onu, bakayım bakayım.
Yok abi, sağ ol.
Hain sen.
Verme verme, ben güvenmezdim buna.
Coming through.
Ya yanlışlıkla bastım.
Enemies B.
Our spike carrier is killed. Headshot.
Spike down B.
Arkamızdan gelmiş.
I have the spike.
Our spike carrier is killed. Three.
Arka arka.
One enemy remaining.
Ah be bana.
Tamam.
Yine bela atıyordum.
Cypher git öl lan. Adamın yanında. Gidiyorum peşine.
Cypher abi yaparsın.
Last player standing.
Sen de bu adam.
Silah.
Sen de adam abi. Olsun be abi, can sağ olsun.
Özür dilerim.
Vandalı niye alıyorsun oğlum? Senin neyine lan?
You man ready for a light show?
Canı sağ olsun kral, biz bir aileyiz.
I need a drop.
Need a drop. Thanks.
Let's go.
Hadi hadi bas bas bas. Seri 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 koş koş koş. Run run run.
Go go go.
Abi koş diyorsun, shift basıyorsun abi ya.
Spike planted.
Geliyor arkanızdan Jett. Tam orada bak.
Be faster.
Jett. Tam önün. Senin.
One enemy remaining.
Helal Emir.
Bir tane daha gelir kare kare.
Siz de abi.
Fire in the hole!
Olur ha oradan bu ikisini. Malımı biliyorsun.
Phoenix sen de bu adam.
Last player standing.
Helalsiniz be.
Attackers
Çok
Elinize sağlık.
How embarrassing. It has been a pleasure, my friend.
Ne o Sringler'a bok görmedim ha.
Soğutma teknolojisi bilgisayarınızı